Arkadaşlar merhaba. Şimdi size testerle kablo testini ve kablo bulucu ile nasıl bulunduğunu göstereceğim. Bu testerimiz. Normalde üzerinde bulunan etiketle sistem odasındaki etiket aynıdır. Bazen farklı oluyor. Farklı olduğu durumlarda size göstereceğim. Kablomuzu taktık. Bak, cihazımızı açtık. Şimdi gönderiyoruz. Bayram abi D üç yüz yirmi sekiz. Cihazımızı da şöyle koyalım. D üç yüz yirmi sekiz abi doğrudur. Gördüğünüz gibi kabloyu buldu. Testeri taktı.
Tamam, doğru, aktif ediyorum.
Anlaşıldı, tamam. Sıralama burada ve karşıda doğruysa kablo doğru çakılmıştır. sıfır yetmiş iki tespit edilemedi. Şimdi onun yerine bili bili takıyoruz. Şöyle kablosunu bağlıyoruz.
Taktın mı?
Cihaz şu. Taktım abi.
Açık değil mi? Sıkıntı olmasın.
Cihaz açık. Data kablosunun iki tane ucuna propları bağlıyoruz. Genelde mavi beyaza bağlıyorum ben. İstediğiniz probuna bağlayabilirsiniz.
Boş kablo ucu olur da oradan diye şey yapıyorum.
Kablo bağlı değil mi acaba?
Olabilir mi?
Olabilir. Bunlardan her şey bekliyoruz.
Evet, şuraya kadar gelin. Ortada sen bak.
Tamam. Ver bana. Şimdi diğer kablomuza takacağız. Diğer prizimize, data prizine. Gördüğünüz gibi hareket yok. Kablo boşta. D üç yüz yirmi dokuz. yetmiş iki numaralı kabloyu bulamadık. Size neden? Göstereyim size neden olduğunu. Kablo kesik. üç tane priz olan masaya bir tane kablo çekmişler. İkisini kesmişler. İşin kötüsü kablo ortada yok. Hey Allah'ım yarabbim.
sekizi görmedi.
Tamam mı?
sekizi görmüyor. Ha şimdi gördü.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam.
Demin niye görmedi?
Olur bazen.
Bazen olur mu?
Bu çalışmayan üç kabloyu şimdi etiketleyeceğiz. Etiket cihazımızla. Boş yazacağız. Tabii büyük harflerle yazmamız lazım. Boş. Yazdır. Bir tane daha yazdırıyoruz.
Üç tane boş cihazımız. Cihazı kapattık. Şimdi yapıştırıp kapatacağız. Şimdi iki yüz seksen yedi numaralı portu bulacağız, çalışmıyor. Bayram abi iki yüz seksen yedi. iki yüz seksen yedi abi.
Ha, iki yüz değil mi? Ha.
Arkadaşlar merhaba. Bir sistem odasının içi.